Son zamanlarda kendini bir şey sanmaya başladın öyle mi Lakshmi? Ama bugün bu kaşıkla sana büyük bir ders vereceğim.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Şımarık. Lakshmi insanlara yaranmak için can atıyor.
Ne düşünüyorsun Malişka?
Yakında öğrenirsin.
Ne oluyor Malişka? Böyle küçük şeylerle ne uğraşıyorsun? Biz buraya büyük oynamaya geldik. Ona odaklan.
Ben de diyorum ki önce biraz ısınalım.
Peki ne kazanacaksın?
Birazdan görürsün. Lakshmi buraya gelecek. Bu kaşığın üzerine basacak ve yere düşecek. Ve yaptığı bütün yemekler yere dökülecek. Yani onca yemeği yapmak için verdiği emekler çöpe gidecek. Kendini çok akıllı sanıyor ya. Hani çok yüce gönüllü ya, bakalım herkese nasıl yemek verecek. Göreceğiz.
Nasıl yani? Sonal'a ulaşamıyorum. Nerede bu kız? Mesajda beni ara dedi bana. Şimdi ona ulaşamıyorum. Bu sefer onun için ne yapmamı istiyor Tanrı bilir.
Ha, olamaz. Gördün mü, yine kurtuldu.
Bir şey olmaz, sakin ol.
Mukesh,
Hanımım, özür dilerim, yemek...
yemeği yine yaparım. Sana bir şey olmasın da. Sen... Kaşık. Bu kaşık ne? Malişka, burada oturuyorsun. Kaşık gözlerinin önünde düşmüş olmalı. Görmedin mi hiç?
Ne demek istiyorsun? Ne demeye çalışıyorsun? Kaşığı bilerek yere düşürdüğümü mü?
Hayır. <laughs> Ben seni suçlamıyorum Malişka. Sadece diyorum ki sen burada otururken kaşık yere mi düştü?
Hayır hayır, söyle. Bunu söylemeye bayılıyorsun. Başkalarını suçlamaya alışmışsın. Neden kaşığı benim düşürdüğümü söylemiyorsun?
Malişka, ben öyle bir şey söylemedim. Neden seni suçladığımı düşünüyorsun? Ben sadece kaşık yerde olduğu için öyle söyledim. O yüzden.
Kes şunu Lakshmi. Boşuna kendini korumaya çalışma. Buradaki herkes bunu biliyor. Malişka'yı küçük düşürmek için hep onu suçluyorsun.
Malişka, ben öyle demek istemedim. Kötü hissettiysen özür dilerim. Ben öyle söyledim çünkü kaşık buradaydı ve
Ne demek istiyorsun?
bir şey demek istemiyorum. Mukesh, şunu temizler misin lütfen? Ben gidip mercimeği yeniden yapayım.
Tamam. Isınman bitti mi dinle. Böyle küçük şeylerle bir daha uğraşma. Alçak beni arıyor.
Alçak mı? Kim o?
Aşiş. Hemen dönerim izninizle. Aşiş, önemli bir şey yapman gerek.
Sen öyle diyorsan yaparım tabii. Söyle. Buluşma zamanını.
Çok yakında seni çağırınca buraya geleceksin.
Tamam. Beni cehenneme de çağırsan, uzaya da çağırsan, Aşiş hemen ayağına gelir.
Sen ve şu saçma sözlerin. Bekle. Ben neden cehenneme gideyim? Düşmanlarım gidecek.
Fark etmez. Nereye gidersen git, benim için orası cennet olur. Bu saçma değildi.
Ne? Diğerlerinden daha da saçmaydı. Neyse. Detayları sana sonra veririm. Şimdilik şunu bil yeter. Eğer bu işi yaparsan senin için büyük bir parti vereceğim.
Oo, birini mi öldüreceğim? <laughs> Pardon. Sen öldürmeyi sevmezsin. Birini komaya mı sokacaksın?
Yani onun gibi bir şey yapman gerekecek.
O da olur.
Acaba bugün bir şey mi oldu? Ayuş beni bir kere bile aramadı. Acaba neyle meşgul? Evde her şey yolunda mı? Hayır hayır, neden öyle düşünüyorum ki? Her şey yolunda. Herhalde işle meşguldür.
Abla ne yapıyorsun? Yanıyor. Bak.
Ah tanrım, ay, ah tanrım.
Bekle. Tamam bekle bekle bekle. Ne yapıyorsun? Dikkatin mi dağıldı? Ne yaptın böyle?
Hayır hayır, bir şeyim yok, iyiyim iyiyim.
Sana ne oldu? Söylesene. Şu haline bak. Elini yakıyorsun, kıyafetleri yakıyorsun. Aklın neden dağınık? Ne düşünüyorsun?
Bani. Ha, neyse boş ver, bir şey yok.
Nasıl yani?
Bu kadar sıcak olduğunu fark etmemiştim.
Abla, konuyu değiştirme. Söyle, sorun ne? Söyle.
Söyledim ya, hiçbir şey yok.
Abla bak, Ayuş mesaj göndermiş.
Ayuş mesaj mı göndermiş? Ciddi misin?
Evet.
Hayır, mesaj falan yok.
Aa, aramadı da.
Aa, evet ya, bütün gün beni hiç aramadı.
Aa, demek bugün seni aramadı. Demek sorun bu. O yüzden elini ve kıyafetleri yaktın. Dalgınsın. Gördün mü? Sonunda gerçeği anladım. Demek buymuş.
Hayır. Öyle bir şey yok, tamam mı?
Baksana, o seni aramadıysa sen ara. Bunda büyütecek ne var?
Hayır, meşgul olabilir o.
Ne? Neden meşgul olsun? Düşünsene. Şimdi burada bunları yakacaksın. Elini de yakacaksın, beni de yakacaksın. Hadi ara onu.
Bak, öyle bir şey olmayacak. Hiçbir şey yakmayacağım, tamam mı?
Hiçbir şey yakmayacaksın. Ama şu Ayuş var ya, tam bir şımarık. En azından bir kez arayabilirdi, değil mi?
Evet, en azından bir kere arayabilirdi.
Aynen, en azından bir kere arayabilirdi.
Seni bununla döverim.
Hayır hayır, bak yanlış yaptı. Seni bir kere arayabilirdi abla, gerçekten.
Bak, yanlış falan yok. Kesin işle meşguldür o. O yüzden beni aramamıştır.
Yani senin için sorun yok.
Evet, hiç sorun yok.
Tamam. Madem Ayuş'u böyle kabul etmeye hazırsın, o zaman bana ne? Öyle olsun.
Bani sen bekle, bak göstereceğim sana.
Hayır,
Gel buraya gel.
Yenge, mercimeğin hazır olacağı yok. O yüzden sipariş edelim diyorum. Bizim şefe söyleriz, hemen getirir.
Hayır, evde bir şefimiz var ya. Oteldeki şefi çağırmamıza ne gerek var?
Ne? Mercimek hazır mı?
Mercimek nasıl hazır olabilir? Ben de çok yemek pişirdim. Bu kadar kısa zamanda onca insana mercimek pişiremezsin. Mümkün değil. Nasıl hazır olabilir ki?
Kesinlikle.
Hayır, ben mercimek yapmadım.
Onun içinde mercimek yoksa o zaman ne var?
Çorba. Hem kadi pilavla birlikte de yiyebiliriz. Çok da güzel olur.
Kadi mi yaptın? Tanrım, bu harika. Kadi benim en sevdiğim.
Benim de.
Benim de.
Ve tabii ben de çok severim.
Yani herkesin en sevdiği.
Şaşırtıcı bir şekilde kati çocukluğumdan beri benim evimde en sevdiğim yemektir. Hatta bugün Lakshmi'den bize kati yapmasını rica edecektim.
Vay canına. Harika o zaman. İyi ki mercimek yere düşmüş. Dileğiniz gerçek oldu. Yenge bak, mercimek sayesinde birinin dileği gerçek oldu.
Lakshmi, herkes kendi koyabilir. Sen otur, bir şeyler ye lütfen hadi.
Tamam ben...
Hayır, sen otur. Mukesh, sandalye getir lütfen.
Evet Lakshmi, lütfen otur artık, yoksa biz de kendimizi misafir gibi hissedip üzüleceğiz kızım. Artık aile olmadık mı, değil mi?
evet, Tabii ki.
Benim de. Tabii ki.
Kocanın en iyi arkadaşlarıyla aranda çok güzel bir bağ var.
Kadi gerçekten de harika olmuş. Bayan Acmera, lütfen tadın. Hayatınız değişir.
Yenge.
Gerçekten çok lezzetli olmuş.
İşte budur. Hayatınız değişti değil mi?
Lakshmi, kabul etmeliyim ki gerçek bir ev hanımısın sen. Her şeyi mükemmel bir şekilde idare ettin. Yani ailen her zaman mutlu olacak kızım. Rishi, sen de çok şanslısın.
Biliyorum. Seni çok kıskanıyorum. Keşke Lakshmi gibi maharetli bir eşim olsa. Bir dakika. Neden herkes bana öyle bakıyor? Ben kötü anlamda söylemedim ki. Yani sonuçta herkesin beğendiği bir kız vardır, değil mi? O yüzden söyledim. Ama Lakshmi gerçekten çok iyi bir kız.
Biliyorum. Haklısın Rohan. Duydun mu? Senin gibi bir karım olduğu için çok şanslıyım. Lakshmi de her zaman bana senin gibi bir kocam olduğu için şanslıyım diyor.
Açıkçası ben de çok şanslıyım. Görücü usulü evlensek de seni çok seviyorum. Ne, yanlış bir şey mi söyledim? Sevgini ifade etmek yanlış bir şey mi?
Hayır değil, hayır. Sevgini ifade etmek yanlış olur mu hiç? Tersine her zaman söylenmeli.
Kesinlikle. Kim bilir Rishi Lakshmi yengeye şimdiye kadar kaç kere seni seviyorum demiştir. Öyle değil mi? Lakshmi yenge söylesene. Rishi sana kaç kere seni seviyorum dedi?
Rishi abi, yenge. Söyleyin, kaç kere seni seviyorum dediniz? Aferin Rohan, çok iyi gidiyorsun. Biraz daha derine in. Rishi abimden yengeme olan sevgisini ifade etmesini iste. Hem de şimdi ve burada, herkesin önünde.
Rohan, yemek yiyelim mi?
Çenemi kapatmamı mı söylüyorsun?
Kapatma da yemek için aç.
Bakın, buna otorite denir. Yani sevgi otoritesi. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.